Selamünaleyküm canlarım, canlarım, tatlı meyvelerim. Bugün oynayacağımız devam edeceğimiz oynadı. Süper Bear Adventure. Evet ama bu videoda çok değişik bir şey yapacağız. Kovana gideceğiz ve kovanı bir canla bitireceğiz. Hani şey. Bu çok zor olacak. Challenge. Kovanı bir canla bitireceğiz. Zaten bu aklımdaydı YouTube'a başlamadan önce bile. Ama çok zor olacağını bildiğim için hiç yapmamıştım. Bugün sizle ilk defa yapacağız. Hadi bakalım. İnşallah yapabiliriz. Bir canla yapmak. Şimdi canımı bire düşürdüm. Nasıl düşürsem? Düşür benim canımı. Güzel. Artık baş. Şöyle normal hareket edeceğim. Buradan gitmek daha iyi. Kesinlikle buradan gidin. Hayır. Güzel. Şunu da atlatırsak çok güzel olur. Güzel. Güzel güzel. Arkamızdan geliyordur şu an. Tamam. Peşimizi bıraktı. Bu arada bilmeyenler için burada bir tane çıkartma var. Burada. Fazla sesini açmayacağım. Zaten oyunun sesi yok galiba. Bakayım. Evet, müzik yok. Daha da kısalım. Çünkü önceden kovan videosunda sesi basmadı ama ya. Niye basmıyorsun? Şivem değişti. Neyse ben kendim canımı azaltırım. Hop. Hop. Ah. Yetişiyorlar ama ya. Onları öldürerek geçmemiz lazım ama birini öldürürse diğeri peşimizi takıyor.
Yüzüyorum bakın. Hasar almadım. Kovanı bir canla bitirmek bence biraz kolay ya. Yani çok da kolay değil, çok da zor değil. Bence. Ama şu araları geçmek çok... Bir ölmüş insana vurmak için ölmüş insana mı? İnsan ölü. Tamam yeter yeter, vurma da. Bir canlı geçmeye çalış. Bizi en çok zorlayacak şey şu şey yere. Hatırlıyorsanız hani arı vardı, arı bu. Abi o çok zorlayacak. Bir canla geçmek. Bu arada bu videoyu keseceğim bazı yerlerini. Çünkü video uzun olacak. Şuradan şöyle geçeceğim çünkü buralar biraz sıkıntılı. Ay. Dur dur. Canımı size düşürmeyi unuttum. Uy. Gördünüz mü? Son anda o sırada benim sesim. Uy. Mükemmel bir ses. Şunu almayacağım. Gel bir. Gel bir. Hadi gel hadi. Kovanı hiç altına da bitirdim. Da yapıştı. O da çok güzel oldu. Dikkat. Şu kavanozlara dikkat. Dikkat. Kavanozlara dikkat. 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 Kavanozlara dikkat. Dikkat. Kavanozlara dikkat. Dikkat. Kavanozlara dikkat. Dikkat. Kavanozlara kavanozda görüşürüz. Bile. Şöyle hiç şey yapmadan abi hızlıca oyundu. Evet. O zaman şöyle. Şöyle. Tamam. Tutunmasaydık gidiyorduk.
Bu arada altında yapabiliriz ha. Hayır ya. Oyunum donarken bunu yapmak neredeyse imkansız abi. Tekrardan yapacağım çünkü en baştan başlamak istemiyorum. Oyunum çok kötü donduğu için. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Oyunum çok kötü donuyor. Çok pis donuyor. İlk önce canımı bir azaltayım da. Sonra geçme. Bir tane bak gösterdim. Hayır göstermiyorum. Çıkmak istiyorum. Aha. Çık. Üzerine üzerine uçup tekne uçan tekne atmak istiyorum. Bundan bahsediyorum işte. Bu çok manyak. Şimdi ateşlesin. Şeyimiz yok. Hayır. Bu arada kontrol noktalarına gidebiliriz. En baştan da başlamak çok şey olur yani. Bunu da yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hatta bizim canımızı azaltmamız lazım. Canımı azaltabilir misin? Teşekkürler. Abi burası çok zor ya. Eğer en baştan başlasaydım cidden çok bu kovanı bir daha geçmeye çalıştım gidiyor. Şey değil. Kovanı hiç ölmeden bir canla bitirme videosu değil yani. O yüzden rahatım. Ben sorun alabilirim. Bizim canımızı azaltmamız lazım.
Hop oradan canım. Şöyle canımı götür. Abi o kadar çok canlı var ki. Ha. Yapıyor. Vur bana. Vur bana. Vursana bana. Bana. Vursana bana. O bana. Bana. Vursana bana. Bana. Vursana. Vursana. Vur vur vur. Vurmasana. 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 Çok uzun sürdü. Eğer o kadar uzun sürmezse bunu yarını da yaparız. Altına almam. Bütün altına almadan bitireceğim. Hayır. Ama canımı azaltacağım diye arkada kaldım. Bu arada şunu denemek istiyorum. Arkada kalınca ne oluyor? Beni kendi kendine götürüyor. Teşekkürler. Aa! Beni kendi kendine götürüyor. İnanılmaz. Ama bundan sonra ben kendim tutarım. Canımı azaltayım ki. Oo. Oy. Burası çok zor olacak demiştim. Eğer en baştan başlasaydık buraya 500. kez deneyecektik. Buraya vur. Canımı nasıl götürüyor? Canımı götür. Ama hareket etmedi ya. Niye hareket etmeye istiyormuş ya? Neden geçti?
O uçtum resmen. Bu arada arının oraya uçarsak ne olur? Deneyeceğim. Deneyeceğim. <laughs> Arkamızdan geliyor ya. Deneyeceğim. Bakın. Şu an arkamızdan geldi. Kaçmak yerine ona doğru. Gel buraya. Yok. Ona doğru gidemiyor. Ama bize doğru geliyor. Like attım. Ama kamera açısıyla ilgili bir şey bu. Kamera açısı o kadar kötü ki ben normalde şöyle döndürerek oynayan birisiyim. Böyle hiç normal değil. Hoppa. Normalde ben şuraya tutayım zannediyorum. Tam aşağı düşmüş. Vur bana. Vurma. Vurma. Vurma bana. Can aldım yanlışlıkla. Yanlışlıkla kaçtım. Hayır. Bakın işte. Normalde ben orada kaldığımı zannediyorum ama aşağı düşmüş. Ben normalde böyle döndürerek oynayarak çok proyum. Bu gibi kamera şeylerine alışık değilim. Hiç ama. Hiç değilim. Alışık değilim. Yeni kelime. Hayır. Ben öyle yapmamıştım. Çok uzun sürecek. Tamam. Çok sakin ol. Dünyanın en sakin oyunu. Uzun sürecek. Elimi kırıyor bak. Haydi. Çok sakin. Hoppa. Yemezler kardeş. Yemezler kardeş.
Yemezler. Çünkü tereyağlı yumurta yerler. Ne alaka? Tereyağlı yumurta. Aha, puslu. Puslu yerler. Puslu yerler. Daha arkaya uçarsak ne olur? Aa, ölüyor musun? Adam boşuna yaptı. Arkalarda bir yerde şöyle tutunacak yerler var. Oralara gitmeyi denedim. Oraya giderseniz olmaz. Hem sakiniz hem de fake atarım. Fake atarım, fake atarım. Fake atarım. Nasıl satıyorum? Nasıl satarım? E ben sana soruyorum. Ben de sana soruyorum. Kendi kendime bir soru mu istiyorum? Allah aşkına bana bir vursana ya. Sen hiç yok musun? Heh şu. Tamam. Başım dönüyormuş gibi oldu ya. Az önce fark ettiniz mi? Kamera öyle bir döndü ki kafam karıştı. Bahane uydurma seni. Hadi. Abi! Çok iyi tahmin. Oraya geleceğimi nereden bildi? Bugün çok sakiniz çünkü cumadan. Evet. Oluyor.
Hoppa. Ama onun olması gerekiyordu. Ya önemli yerlerde olmuyor, önemsiz yerlerde oluyor. Şunu yapma da. Bak. Bunu yapma. Bunu kullanabilirim bu arada. Çok manyak kullanabilirim. Gördünüz mü? O yerlere gelirse hasar veriyor. O yüzden. Bir olalım şöyle. Eğer 20 abone olursak, bir abone daha gelirse sohbet videosu geliyor. Sohbet videosu dediğim öyle bildiğiniz şeyler değil yani. Sıkıcı olmayacak. Bence. Çünkü ben size nedenlerimi anlatıyorum. Neden bazen video çekmiyorum, bazen neden onu yapmıyorum. Size sorular falan soruyorum. Çok güzel bir video olacak. Ben gelebilirim. Ben neredeyim ben? Göremiyorum. Neden? Kamera açık. Çok uzun sürüyor. Hadi bakalım. 5 saattir buradayız. Nereye uçtuğunu ben de görüyorum. Ciddi ciddi kaç dakikadır uğraşıyoruz? 11 dakikadır, 12 dakikadır falan uğraşıyoruz. <laughs> Ne?
Vur bana. Tamam. Şuradan da vur abi. Abi onu 1 kilometre uzaktan vurdular. Yanlış söyledim. 1 kilometre. Oldu ya. Çünkü olmaya başladı video. Neden? Çok tabii ki. Yine can aldı ya. Canımı düşüremeyecek miyim ben? Abi şu yerler çok bahane uydurmalı. Daha bir tane daha boss var. Oğlum ne yapıyorsun? Bu arada o Jessie geçmek neredeyse imkansız. Bu Jessie geçerse hadi bakalım. Hiç can kaybetmiyor. Bunu güzel. Güzel olarak ah canım giderse bravo. Kaçamam ama bu sihirli Herobrine çıkar beni. Kendi önüne geçti ve dünya tersine döndü. Hayır. Bir canım kalması gerekiyor. Heh, vur bana. Tamam, bir canım. Arılara da ölmem galiba. Galiba. Herhalde yanlış, galiba doğru. Arılara ölmem herhalde yanlış. Arılara ölmem galiba doğru. Hadi şimdi söyle. Sefer.
Elimi ayağıma karıştı. Nedenini bilmiyorum. Yanlışlıkla can aldım. Onu saymıyorum. Zaten düşünce ölmüyor. Luklakla. Bir canla geçmek çok zor. 3 canım var. 3 canımdan bir tanesi bile giderse baştan başlamak lazım. Yer taşıyor. Başka yere attı. Ben hayatımda hiç mi voleybol oynadım? Abi düşmüyor, düşmüyor. Düş, düş. Oğlum düşmüyor, vallahi düşmüyor. Düşmüyor. Abi görmedim ama görmedim. Bir can daha götür, tamam. Bu canlı yarış. Çok zor ya. Geldi, gel. Ayağını kırdı. Çok zor. Burası çok zor. Bu kısım çok zor işte. Bir canım bile gitmemesi gerek. Yes. Tamam. Yes. Ben de attım. Yes be. Yaptık. 21 dakikadır uğraş. Abi. Bayağıdır uğraşıyorum ya. Ve bir canla bitirmeyi becerdim. Uhu. Bayağı iyi oldu ya. Oh, para.
Videonun öncesini <laughs> şu balona bakın. Balona bakın. Bugün balon yanlış. Bugün bugün bug'a girdi. Yok bu yok. Neyse işte. <laughs> Bug'a girdi o. Şunları kaçırıyorum. Balon ne yapacağını şaşırdım. Bir oradayım. Bir buradayım. Pardon. Bir oradayım, bir buradayım. Bir oradayım, bir oradayım. Ya. Git ya. Neyse bugünkü videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Ve bakalım ya. Başka ne yapmadık arkadaşlar? Ne yapmamızı istiyorsunuz? Bakın. Videoyu böyle bitirdim. Bugünkü videoda bu kadar olsun. Çok eğlendik. Görüşürüz ve tatlı olmayı.